Motosikletli çiftten hepinize selamlar diye videomuza başlayalım. Sizler istediniz, dediniz ki tura giderken ne hazırlıklar yapıyorsunuz, neler yanınıza alıyorsunuz? Bununla ilgili video bize çeker misiniz? Hay hay dedik.
Videoyu çekme aşamasına girmeden önce de tabii bu hazırlığı bir önce yapabilmek gerekiyor. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz, bunları bir planlayalım, organize edelim.
Evet.
Daha sonra video çekimine geçelim dedik. Ve yaklaşık üç dört saattir, ya abartmıyoruz, üç dört saattir çantaları ayarlıyoruz. İşte neyi nereye koyarız, nasıl yaparız. Çünkü bugüne kadar mesailerimizden dolayı hiç bunun için fırsatımız olmamıştı. Dolayısıyla şu an yeni fırsat bulduğumuz için bir gün önceden bu kadar hazırlığın hepsini bir anda bitirip sizlere aktarmamız gerekiyordu. Elimde mikrofon tutuyorum böyle, yani şey yapmayın, kusura bakmayın. Hazırlıklarımızı tamamladık. Yanımıza neler aldık, neler almadık, aldığımız neyi nereye koyduk?
Evet, aslında en önemlisi bu. Hazırlık yaparken hani şu çantadan çorabını, şu çantadan şarj kabloları çıkmamalı. Hepsi ayrı ayrı bir yerde durmalı ki elinizi attığınızda kolay bulun. Bir de e, motordan sürekli çözeceğiniz ve çözmeyeceğiniz çantalar olacak. Sürekli yanınızda taşımak istediğiniz şeyler kolay çözülebilir olması lazım falan filan. İsterseniz hemen bir abone olun, bir like'a basın peşin peşin. <laughs> Ondan sonra da videoya geçelim.
Dedik ya, neyi nereye koyuyoruz, neyi nereye koymuyoruz. Önümüzde siz ara çekimlerde bunu görüyor olacaksınız. dokuz on tane çantamız var totalde. İki motosiklete yüklememiz gereken. Şu an inanın bunların hangisine hangisine yükleyeceğiz emin değiliz. Ama bu videonun sonunda yükleme aşamasında an be an görüyor olacaksınız. Bunun garantisini veriyoruz. Şimdi gelelim Bihter'in dediği olay, kolay ulaşmamız gereken noktalara hangilerini aldık ve kolay ulaşmamız gereken şeyler ne?
Hı. Birincisi, ilk önce şöyle söyleyeyim. Hava durumu malum yağışlı olduğu için önce motorları sürebilmemiz lazım. Bunun için de yolu görebilmemiz lazım. Dolayısıyla yağmur kaydırıcı sprey, vizör temizleme, kask temizleme için bir bezimiz ve bu tarz şeyleri ayrı yakın bir yere koyduk. Ayrıca çekim yapacağımız için çekim ekipmanlarımızı, şarjımız biterse diye şarj mühim olduğu için bataryamızı vesaire kablolarımızı yine bu küçük depo üstü çantalara vesaire tercih etmiş bulunduk. K T M çantasına biraz daha hani ecza ürünü diyeyim ben size. Biraz daha böyle sağlıksal şeyleri, işte bufflarımızı, yedek bufflarımızı ve diğer elektronik eşyalarımızı, kask temizleme spreyimiz burada.
Bu arada bu K T M çantası bize daha önce yoktu. Bunu yeni temin ettik Spor Moto K T M'den.
Evet.
Ayrıca dışına böyle bir yağmurluk kılıfı da var ve körüklü bir sistem var. Böyle yükselebiliyor. Hani sorarsanız diye şimdiden peşinden anlatalım. Yükselebilen bir körük sistemi var.
Hı hı.
otuz beş litre bir tam kask boyu alabiliyor bu çanta.
Evet.
Ve evet, sırt çantası sistemi de var.
Ve sırt çantası da olabiliyor.
Böyle şeylerine, bağlantı noktalarına taktığınızda sırt çantası olarak da kullanabiliyorsunuz ve motosikletin kuyruğuna bağlanan bir çanta. Aslında bu bir kuyruk çantası K T M'ler için. Başka markalara bağlanır mı bilmiyorum, emin değilim. Biz de daha bağlamadık. Nasıl bağlanacağını henüz bilmiyoruz. Biraz sonra göreceğiz nasıl bağlanılıyor. Ama bizim top case almamamızı sağlayan bir çanta oldu.
Evet.
Onun için e, bu açıdan güzel. Bu arada biz İç Anadolu'ya gitmiyoruz. <laughs> Biz evet İç Anadolu turu İç Anadolu turu dedik ama İç Anadolu'ya gitmiyoruz.
<laughs> Kandırdık.
Hava rezalet. Allah Allah affetsin bu cümleyi kurduğum için.
Bereket yağıyor, bereket.
Bereket yağıyor ama hava çok kötü. İç Anadolu'da, Kapadokya'da biz keyifli bir şekilde gezemeyeceksek, size oraları aktaramayacaksak, yani biraz kötü bir deneyim olacaksa bizim için biz bunu ertelemeyi tercih ettik ve rotayı nereye çevirdik?
Ege'ye doğru çevirdik. Çanakkale'ye ilk önce süreceğiz. Çanakkale'den sonra da kıyı şeridinden ve dağları kullanarak, yani normal otoban bir yol izlemiyor olacaksınız eğer takip ediyorsanız. Ege'nin dağlarından, Manisa'nın, Aydın'ın dağlarından geçe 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 güzel bir yolculuk yapmayı planlıyoruz. Tabii ki bu sırada önümüze gelen tarihi yerleri, güzel doğayla iç içe olan yerlerde sürüş yaparken bunları da sizin için çekiyor ve paylaşıyor olacağız.
Yani turun özeti şu şekilde olacak arkadaşlar. İç Anadolu yerine biz Ege'ye daha önce gittiğimiz için farklı bir konsept yapalım dedik ve Ege'nin dağları odaklı. Ege'nin dağları biliyorsunuz dik diktir denize. O dağları aşağı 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 İzmir'e kadar ineceğiz. İzmir'de bir rodaj bakımımız var. E, onu planladık.
Evet.
İzmir'de yani bu rotada buluşma noktalarımız olabilir. Sizlerle buluşabiliriz. Hatta İzmir'de buluşmuş oluruz. Zaten bu videoları izliyorsanız siz bu turu biz yaptık veya yapıyoruz veya ortasındayız bu bölümde. Instagram'dan takip edenler an be an bizi görüyor ama e tabi videolar biraz arkadan geliyor, kurgusuydu şeyiydi derken.
Yani eğer güncel olarak takip edip bizlerle buluşmak, sohbet etmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen buradan Instagram adresimize gelip e, bize katılıyorsunuz. Bu kadar.
Evet, Instagram'da an be an paylaşıyor olacağız veya paylaşıyor olduk. Bir sonraki turlara kaçırmayın, beğenin, şey yapın, <laughs> takip edin bizi diyelim, konumuza dönelim.
Hı hı. Evet. Geçelim çantalara. Burada dört tane görmüş olduğunuz küçük boyutlarda koruma demirlerini bağlayabileceğimiz ve e, yağmurlu havalar içinde böyle dışından bir kılıfı var, geçiriyorsunuz su geçirmiyor. Öyle çantalarımız var. Bunların içine e, en üstüne şey koyduk. Sizlere küçük küçük hediyeler koyduk.
Küçük hediyelerimiz var size bu turda.
Evet, onları taşıyalım dedik. Onların altlarındaysa daha az, inşallah daha az kullanacağımız işte lastik tamir kitidir, e, terliklerdir.
Zincir spreyleri, zincir spreyleri, fırçası.
Onun haricinde heh, zincir spreyleri tabii, e, bunları bu şekilde ayrı koymak istedik.
Şunun içine terlik koyan tek insan olabiliriz ha.
Evet, gerçekten.
İkisine de terlikleri sığdıracak yer bulamadık.
Ama
Dedik abi biz bunları takalım bari. Terlikleri de bunların içine koyalım.
ama neden oldu? Çünkü biz spor ayakkabı almak istemedik. E, o yüzden bir tık daha konforlu terlikler aldık.
Tişört ve şey olarak kaçar tane aldık? Mesela bizim şu an turumuz yaklaşık bir hafta sürecek diyelim. Bir hafta on gün arası bir gün planladık.
Hı hı.
beş altışar tane tişört aldık değil mi?
Evet.
beşer altışar tane.
Beşer altışar tişört, işte lazım olacak işte atletiniz vesaireniz, çoraplarınız.
İç çamaşırları.
Onun haricinde birer tane de hırka, ne olur ne olmaz almasak mı alsak mı kararsız kaldık ama Kaz Dağları soğuk olacağı için, evet, Kaz Dağları soğuk olur diye yine yanımıza aldık.
Gece hava dokuz sekiz derecelere düşecek.
Onların hepsini biz sosis çantaya koyduk. Ve bütün bir kıyafetimiz ikimizin de o sosis çantanın içine sığdı. Yani bir poşet kıyafetler, bir poşette iç çamaşırlarımız, çoraplarımız, bir poşette de, yok onu poşete koymadık. Bir de işte hırkalar işte, tamam yeter.
Sığdırdık, bastırdık. Bunu sosis çanta bu şekilde çıktı. Şimdi K T M çantasına ne koyduk? E, bunun içinde de genelde elektronikler böyle, yani yalancı tapkes içine genelde böyle işte kişisel elektronik cihazlar, kişisel böyle bakım ekipmanları vesaire vesaire.
Yalancı top case.
İşte bir kadınla yola çıkıyorsanız onun makyaj malzemeleri olabiliyor içinde, kremleri vesaireleri olabiliyor. Çanta çanta kremler falan. Onlar onun içinde güvenle gidecek. Ayrıca bizim kameranın da çantası, kameranın mikrofonun çantası bunda oluyor olacak.
Evet.
Ve bir tane depo üstü çanta edindik biz. Onu şu an sekiz doksana taktık. Çünkü yani ne kadar yükü sekiz doksana takabilirsek, alırsak o kadar bizim için iyi olacak deyip biraz sonra sosis çantayı sana bağlayacağız. <laughs> üç yüz doksana alacağız.
<laughs>
Ama neyse. E, depozito çanta.
Bu arada ilk defa yüklü yolculuk yapacağım gerçekten. Normalde ben her şeyi Emre'nin motoruna atıyordum. Bu sefer onu top case taktırmamaya ikna edince işte hayat müşterekmiş.
Top case'im yok. Bir de demir şimdi Bihter'de böyle Motoren diye bir firma var biliyorsunuz, Hintli. Bihter'in motosikletine sağ olsunlar her şeyi hediye gönderdiler.
Of.
Dediler ki siz tura çıkacaksınız, bunları takın. Lazım olur. Elin Hintlisi işte böyle sağ olsun yardımcı oluyor. Demirler onda olduğu için e tabi bağlamak da ona daha kolay olacak. O yüzden bu sosis çantayı ben Bihter'e vereceğim.
Kitlemek diyelim.
<laughs> Vereceğim.
Kitlemek.
Diğerlerini ben alacağım ama.
Bunda da laptop vesaire var. Yağmurluklarımız var. Ama bu çanta çok ağır olduğu için bunu bir şekilde, yani arka sele olur, e, sosisin üstüne olur. Bunu monte etmeye çalışacağız birazdan. Muhtemelen siz inşallah ettiğimiz halini görürsünüz aşağıda otoparkta.
Bu, bu sırt çantasını da bu arada biz F C Moto diye bir site var. Bu online alışveriş yapılan. Yurt dışından böyle çok ucuza kampanyalıydı. E, yurt dışından alışveriş yapanlar bilir.
Bayağı ucuzdu o zaman.
O şekilde aldık. Su geçirmez, böyle dışı da sert.
Evet.
Kuyruğa da bağlanabilir bir sistemi var. Ve sırtta da çok böyle ergonomik duruyor. O açıdan sırt çantası almadan maalesef yetmiyordu. Sırt çantası aslında Bihter sağlıkçı olarak çok önermiyor. Ben de önermiyorum sağlıkçı olmayarak ama gene de alacağız, mecburuz çünkü yerimiz dar.
Ay, sırt deyince bile sırtım ağrıyor.
Sırt deyince sırtımız ağrıdı. Evet.
Tabii yanımıza bunun haricinde sağlık için ne aldık? Güneş kremidir, yara bandı, ondan sonra evet yanarsak, yanık falan olursa bunun için soğutucu jeller, yaralanmalar olursa diye Allah korusun bunları da aldık.
Burn Stop Gel. Yanık manık. Aynen.
Tabii bir ağrı kesici, vitamin takviyesi yol boyunca günlük hem C vitamini hem çinko böyle biraz daha dinç tutacaktır.
Bu arada şunu çok atladık, bunu bahsediyorduk.
Hı.
Depo üstü çantaya da şimdi önümüzde olacağı için hemen böyle tık diye ulaşıp almamız gereken şeyler nedir? GoPro bataryası.
Evet.
Nedir? Şu elimde tuttuğum mikrofon. Hemen hani aa burası çok güzelmiş, hemen çekim yapalım dediğimde tık diye bunu alıp kullanabilmemiz lazım. Dolayısıyla bu böyle ufak tefek bizim elektronik eşyalarımızda aslında en önemli ekipmanımız olacak depo üstü çanta. E tabi onun yanında bir tane de böyle el çantamız var. Onun içine de elektroniklerimizi koyacağız. Eskiden bu elektronikler yoktu YouTube yokken. <laughs> Bu bize YouTube'un kattığı bir gereksinim oldu ve güzel de oldu yani.
Evet.
Şu an keyifli bir şekilde size bu videoları bu şekilde ulaştırıyoruz. Ve şu an çantalarımız tamam.
Ay.
Bağlama ekipmanlarımız var.
Bunlar var.
Decathlon'dan veyahut işte motor malzemelerinden. Aslında çok önemli olan burada bir tane şey var ki e, can kurtaran beyaz e, cırt kilitler var.
Çıkarayım mı?
Yani bir şey tutturamadın, bir şey bağlayamadın, hemen böyle hop çek bağla. Bu kadar basit. Kablo koptu, bağla. Çanta koptu, bağla. Yani bağla.
Sis farın sallanıyor, bağla.
Yani <laughs> bağla. Cırt reklamı. Bu cırtlar önemli arkadaşlar. Bu cırtlar bulundurun yani.
Evet.
Siyah olsa daha iyi olur ama beyaz da gider. Ekipmanlara geçelim. Şimdi bunlar bizim yükümüz.
Hı hı.
Bir de bizi bu mevsimde hava şartlarına adapte olarak her an rahat, konforlu hissettirecek kıyafetler, ekipmanlar seçmemiz gerekiyor. E bunu nasıl yaptık? Nasıl yaptık?
Hı.
<laughs> Bunu daha yapmadık. Bunu yapacağız. Ya pantolon olarak şimdi bunların da alışverişini bir süredir yapıyoruz. Bir önceki montlarımız biraz yıpranmıştı. Bizim bulunduğumuz bölgenin tozu, pisi, kiri, bir de kaç sene oldu. Bir ekipmanları da aslında bu tur için yeniledik diyebiliriz.
Bir kısmı.
Bir kısmını yeniledik. Bihter'in kaskı kırılmıştı. Kask aldık. İşte kasklarımızın pinloklarını taktık. Her şey hazır. Kasklarımız okey. Onun haricinde montlarımız, yukarıdan aşağıya doğru gidelim. Bu turumuzda K T M'nin montlarını kullanacağız. Aynı zamanda dört mevsim olarak atledebileceğimiz montlar bunlar. İçinde iç montları da var.
Ayrıca tek başına da kullanabileceğiniz iç montlar bunlar. Hani ceketi çıkarıp korumalarından kurtulup ondan sonra rahatça iç astarlarıyla günlük bir şekilde kıyafet olarak giyebiliyorsunuz.
Bu şöyle bir fayda sağlar bize. Hani gittiğimiz yerde mesela üstümüze mont almıyoruz.
Üstümüze almıyoruz bir şey.
İç montları zaten dış, dışarıda da giyilebilecek mont gibi olduğu için bizim için avantajlı olacak.
Hı hı. Ya da işte üstümdeki ceketi çıkarayım da montu giyeyim değil. Hani zaten iç astarı üstünde geziyorsun ve şık olduğu için fark edilmiyor. Onun haricinde eldivenlerimiz zaten eski eldivenlerimiz. Eldivende bir değişikliğe gitmedik. Bence onların evet hem biraz daha ömrü var hem de onlara birer yedek ayarladık ki yağmura yakalanırsak en azından diğerleri kuruyana kadar başka eldivene geçelim.
Yedekli alacağız bu arada eldiveni de.
Şimdilik kışlık eldivenle, yarı kışlık eldivenle geçiyoruz.
Yarı kışlık eldiven diyelim. Artık bu tam tam şu mevsimin eldiveniyle çıkıyoruz.
Evet.
Yanına e tabi böyle hani Ya biz varımızı yoğumuzu ekipmanlara, motosiklete, her şeyimiz için motosiklet olduğu için biz diğer şeylerden fedakarlık yapıp bütün bütçemizi motosiklet alanına aktardığımızı tekrar söyleyerek şunu eklemek istiyorum. Böyle bir imkanınız olmayabilir. Ya bizim işte iki tane üç tane eldivenimiz mi var? Herkes rahat mı siz gibi gibi cümleler kurabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Evet, herkesin bütçesi uygun olmayabilir. Herkes diğer şeylerden fedakarlık verip her bütün bütçesini motosiklete ayırmak istemeyebilir. Onlar için de şöyle bir tavsiye verelim. Ne bileyim işte iki tane eldiveniniz yoksa içine, mesela biz onu da aldık. Böyle mavi eldivenler oluyor ya, poşet eldivenler. Onlardan geçirirsiniz, onun üstüne geçirirsiniz. Veya ne bileyim yağmurluk şekilde yapabilirsiniz.
Tabii biz yani bugüne kadar da yedekli eldivenimiz yoktu zaten. Hani eski eldivenlerimiz bizim yedeklerimiz aslında baktığımız zaman.
Evet.
Ben hatta çoğu zaman elimizde yakın olduğu için birbirine çoğu zaman Emre'nin <laughs> eldivenlerini kullanmışımdır. Onun haricinde pantolon.
Pantolon olarak ben Kevlar pantolon şey yapacağım, kullanacağım. Çünkü diğer türlü pantolonum vardı. Böyle profesyonel uzun yollar için pantolonum vardı. Sattım onu. Satmak zorunda kaldım. Başka bir şey alabilmek için. Bir dönem. Sonra yeniden tekrar alamadım. Dolayısıyla ben Kevlar pantolonla yola devam edeceğim.
Evet.
Evet, tabii korumaları, morumaları her şey tamam ama
Ama ben benim ilk defa güzel bir pantolonum var.
evet, Bihter'e pantolon aldık.
Evet.
Yeni bir pantolon aldık.
Hem de tur pantolonu. İç astarını çıkarttım tabii, e, havada çok soğuk olmayacağı için ama hani bir kendim içlikle birlikte tur pantolonunu giyeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım.
Evet. Yani ekipmanlarla ilgili de aslında gideceğimiz hava koşullarına göre seçmeye çalıştık ve gittiğimiz hava koşulları şu an ne olacak bilmiyoruz. Bugün normalde deli gibi yağmur yağıyor olması lazım. Bir damla yağmur düşmedi oturduğumuz yere. Yollarda nasıl olur, nasıl biter, neyle karşılaşırız bilmiyoruz ama biz işin özeti şu. Her türlü yol şartına hızlıca adapte olabileceğimiz bir sistem kurduk aslında yolculuğumuz için.
Evet.
Bu ekipman anlamında da bu şekilde, çanta anlamında da, yük anlamında da aynı şekilde. Her türlü şarta hızlıca adapte olabilmek bir motorcunun aslında en büyük ihtiyacı, en çözmesi gereken nokta bu.
En büyük ihtiyacım.
Biz de bunu elimizden geldiğince yapmaya çalıştık.
Evet.
Turun sonunda da zaten bütün deneyimlerimizi paylaşır mıyız?
Tabii ki de. Ve muhakkak biz şimdi böyle anlatıyoruz ama, e, turun ortasında veya eve döndüğümüzde bundan da böyle bahsetmiştik ama ne kadar boş yere uğraşmışız falan ya da şu da işe yaramamış e, diyeceğiz.
Farklı olabilir, değil mi?
Bunları da zaten ayrıca paylaşıyor oluruz sizinle de. İşte böyle tecrübelerimizi paylaşalım ki daha kolay olsun. Mesela ben, e, bu turda yanımıza alacağımız listesini yaparken ta kanalın ilk açtığımız zamanlara dönüp <laughs> Evet, orada da ben bir liste hazırlamışım.
Kopya çekti Bihter.
Onu hazırlamak için bayağı uğraşmıştım. Ama şimdi ne yaptım? Oraya gittim, videoyu açtım.
Oradaki kağıtta yazan malzemeleri direkt temize çektim. Birazcık kopya çektim.
Biz, biz şunu yapmadık ama o listede aslında almasak da olurdu diyeceğimiz şeyler vardı muhakkak ama biz onları unuttuk.
Evet.
Yani şunları almasak da olurmuş diyeceğimiz şeyler burada da çıkacaktır muhakkak.
Hiç ellemeden döndüğümüz şeyler de oluyor.
Bu Bu setup motosikletli çift setup'ıydı arkadaşlar. Yani bu illa herkesde aynı olacak diye bir şey yok. Biz kendi tarzımızla yola çıkıyoruz. Siz belki bir tane tişörtle on gün idare edersiniz.
<laughs> Etmesin.
Çabuk kuruyan bir tişört al. Ya eder canım, adam eder, eder yani. Hani bu biz biraz e, benim yükselenim Başak Burcu, ben Kova Burcu'yum. Bilmiyorum, burçlara çok da şey yapmam ama tutuyor yani. Böyle titizim yani. Bihter de temizlik hastası falan.
Bu arada <laughs> fark ettiyseniz her şey böyle simetrik olarak yerleştirildi. Eşit olarak paylaştırıldı falan böyle. Bu tamamen bizim psikolojik problemlerimizden <laughs> kaynaklanıyor.
Evet, bu, bu fazlası da zarar. Siz bize çok çok da bize bakmayın. Siz şey yapın ya, kendinize göre ayarlayın o işi. Umarım atladığımız bir şey yoktur diyerek
Eğer varsa, siz de kendi tecrübelerinize dayanarak, eğer bizim unuttuğumuz şeyler veya sizin için gereksiz gördüğünüz şeyler varsa yorumlara yazın muhakkak, bekliyoruz ki bunların bize değerlendirmesini yapalım. Güzel yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederiz ve inanın sırf destek olsun diye nokta koyanlar, D D yazanları bile görüyorum.
onları görüyoruz. Onlar çok kıymetli.
Evet, onlar fanatik bir şekilde her videoya yazıyorlar. Buradan sesleniyorum. Bir tane takipçimiz her videonun altına bizi çok sevdiğini yazıyordu. Neredesin?
Artık yazmıyorsun. <laughs>
Neredesin? <laughs> Seni bekliyoruz. Umarım izlersin de geri dönersin.
O zaman toparlamadan önce şunlardan da bahsedelim. Rotamız bizim değişti dedik. Size bahsettik videonun başında ama tekrar belki başını hızlı geçmişsinizdir. Ege tarafına sürüyoruz. Kaz Dağları'nda olacağız. Çıkabildiğimiz zirvelere çıkıp dağ yollarını tercih ederek aşağıya doğru, güneye doğru inmeye çalışacağız. Dolayısıyla biz de tam rotayı aslında şu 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 şeklinde şu an size söyleyemiyoruz ama genel plan bu şekilde. Bir sonraki videoda muhtemelen Çanakkale tarafına sürüyor olacağız. Siz takipte kalın. Her hafta video gelecek ama biraz tabii zaman olarak biz turu yapmış olacağız. Ama siz videoları lütfen kaçırmayın. Sizin için çok güzel bir video serisi hazırlamayı düşünüyoruz. Ve bu projemizde, bu seyahatimizde bize destek olan sizlere çok teşekkür ederiz.
Çok.
Yani bizi motive ettiniz. Çıkacağımız turdan önce işte çektiğimiz videolarda tavsiyelerde bulundunuz. Güzel mesajlarınızla bizi desteklediniz sürekli ve biz bunun her anını iliklerimize kadar hissettik. Çok çok teşekkür ederiz. Ve teşekkür etmemiz gereken birkaç yer daha var. Ee, sizlerin desteğinden sonra gerçekten bizi firma anlamında, marka anlamında ilk kez destekleyen yerler de var. Aslında bu yerler bizim zaten aile gibi hissettiğimiz, gönül bağı kurduğumuz yerler. Bunlardan da bahsetmeden geçmek yani içimize sinmez. Onun için K T M Spor Moto ailesine, Bir kalp, çok teşekkür ederiz. Çünkü çıkacağımız bu turda her zaman bizim arkamızda ve yanımızda olduklarını hissettirdiler. Bize destek oldular. Ayrıca
Ayrıca bu çıkacağımız turda motosikletlerimizi bize güvende hissettirecek olan motorist ailesine buradan kocaman kucak dolusu sevgiler diyeyim. Ve onun haricinde
ve bunun haricinde motosikletlerimizin bakımında bize destek olan Putoline ailesine çok çok teşekkür ederiz.
destekleriniz bizim için çok kıymetli. Umarım çok güzel bir rota olur. Yani biz şu an siz izlerken çok mutlu bir şekilde ıslanmadan kuru kuru sürüyor oluruz. Ee, daha önceki turumuzda motosikletli çift ailemiz biraz daha büyümüştü. Bakalım bu turda yeni arkadaşlarımız, yeni aile üyelerimiz katılacak mı? Aslında bu kısmı da çok önemli, çok kıymetli.
Bu tura çıkarken on bin olduk bu arada. Onu da kutlamış olalım böyle.
Evet.
Bu turla kutluyoruz. on bin aboneye özel tura çıkıyoruz. <laughs>
Geçenlerde bir takipçi şey yazmış, takipçimiz yazmış, e, videomuzun altına. İşte, e, ben de buradan buradan geldim, yeni geldim. Biz daha cevap vermeden başka bir takipçimiz demiş ki doğru yerdesiniz, hoş geldiniz. Motosikletli çift ailesine hoş geldiniz yazmış. Ben okuyunca çok mutlu oldum. İşte böyle, bunu da paylaşayım dedim videoyu kapatmadan önce. Yavaş yavaş kapanışı yapalım öyleyse.
Evet, biraz uzattık, farkındayız. Çenemiz düştü ama
Ama videonun sonunda bizimle konuşmayı, sohbet etmeyi, bizimle olmayı sevenler izliyor diye düşünüyorum.
evet, zaten genel ortalama izlenme süresi beş dakika. Zaten sıkılıp çıkanlar çoktan gitti.
Ama sizler varsınız.
Kalanlar, kalanlar bu ailenin asil üyeleridir. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Gene Instagram'dan bizi takip edin. Oradan iletişimde kalalım. Bu videonun altına yorumlarınızı belirtmeyi, bize kazasız sürüşler dilemeyi unutmayın. Yollarda yağmur çamur var, kaza bela olmasın. Dualarınızı bekliyoruz. Umarız güzel bir rota, güzel bir rotada yollarda sizlerle buluşuruz diyelim.
Yollarda, evet.
Ve biz motorları yüklemeye inelim.
Kesinlikle. Ve
Siz izlemede kalın ama burada vedalaşalım.
evet. Öyleyse motosikletli çiftle kalın.
Yolda kalın.
Turda kalın. Ege'de kalın.
Ege'de kalın. Ege'nin dağlarında kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ve mutlu son. Gördüğünüz gibi motosikletler yüklü. Biz bittik. Biz yarın yola çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Motosikletli çiftle kalın. Bizimle yollarda kalın. Güle güle. Yorulduk.